Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Ee, şu anda İstanbul'da dördüncü günündeyim ve son gün bugün. Ee, şimdi Bingöl'e dönüş zamanı. Saat yedi. Ee, saat sekiz elli beşte de uçağıma giriş şeyim var. Ee, şimdilik bu kadar. Gece hiç uyumadım. Acayip uykusuzum. Gözlerim şiş. Hadi bakalım gidiyoruz. Evet gençler. Ee, şu anda havaalanındayım. Ee, bir şey fark ettim ki gelirken, yani otelden çıktığımdan beri ben video çekmedim. Bunun sebebi de uyuyor olmam. Hala uyuyorum. Büyük ihtimalle bunu çekiyorum ama uykulu gözlerle rüyamda çekiyor olabilirim. Çünkü beynim hala açılmadı. Dün gece hiç uyuyamadım. Bir de e, kaldığım odanın televizyonu bozuk zannediyordum. Meğersem bozuk değilmiş. Dün gece fark ettim. Ulan üç gün boyunca sadece A T A H A A A T V izledim artık, öyle diyeyim. O, o da çekmiyor, televizyon baya kötüydü. Sonra kurcalarken falan düzeldi. Dedim ulan madem düzeldi izleyeyim. Neyse. Şimdi e, dünkü videoyu izlemediyseniz eğer şuraya falan koyarım linkini. E, dünkü videoyu izleyin. Ben dün e, buraya gelmemin provasını yapmıştım. Bilet almak için tekrar gelmiştim. E, yol yetmiş yedi dakika falan sürüyordu. Ben de onu göze alın, alarak erken çıkayım dedim. Bu sefer de elli beş dakika erken geldim. Ha şimdi kafalarda soru işareti olacak tabii. Abi yirmi iki dakikada mı geldin diye. Yok hayır, ben çok erken çıkmışım. Şimdi ee, olduğum kapıya gideceğim. Yani uçağın kalkacağı kapıya gideceğim. Ki büyük ihtimalle daha belli olmamıştır. Büyük ihtimalle daha uçuş da planlanmamıştır. elli beş dakika var çünkü. Ama olsun, koşmuyorum. Sakin sakin gidiyorum şimdi. Ee, şöyle tüm geziyi bir özetleyecek olursak e, neler yaptım? Önce birinci gün zaten buraya geldim. E, ikinci gün staj için bir yere gittim. Staj başvurusunu yaptım. Şimdi üçüncü, dün e, üçüncü gündü. Üçüncü günde e, oyun gezeri ziyaret ettik. E, çok sağ olsunlar. Sinan Akgol, Enes abi, e, çok sıcakkanlı insanlar. Çok hoş bir sohbet yaptık ama e, ben videoyu kısa tuttum çünkü e, ofiste sürekli hani sürekli bir çalışma hali vardı ve e, rahatsız etmek istemedim açıkçası ama sohbet ettik, konuştuk, yemek yedik. Çok güzel bir gündü. E, onlarla da tanışmış oldum.
Bakalım ilerleyen zamanlar neyi gösterir. Ee, bugün de artık geri dönme vakti. Geri dönüşümüzü yapacağız bugün. Güzel bir İstanbul turuydu. Çok fazla gezemedik. Buluşamadık da maalesef. Çünkü bir türlü o fırsatı ben yakalayamadım. Ee, çünkü İstanbul'u bilmediğim için sürekli bir zaman kaybı ve işte otobüslerde şurada burada hani sürekli bir bekleme zamanı oldu. Ama olsun, güzel bir gündü. Şimdi de eve dönüyoruz. Daha doğrusu eve de değil de işte eğitim gördüğüm yere dönüyoruz. Ee, güzeldi ama ya. Güzel bir üç gün, hatta güzel bir dört gün geçirdim. Bugün dördüncü günü baz alırsak iyiydi ama. Şimdi de dönüyoruz. Evet gençler, e, şu anda İstanbul Atatürk Havaalanı'ndayım. Hop, şöyle göstereyim. Evet, İstanbul'daki e, belki de son yarım saatim falan ama e, tekrardan geleceğim zaten buraya. E, ama gelişim büyük ihtimalle bir on beş yarı yıl sömestr tatiline gelir. E, şu anda kapı belli. E, yüz altı numaralı kapıdan gireceğim. E, ve beklemeye başlayacağım. Ondan sonra e, son bir kez daha kemer, ceket, ayakkabı falan çıkartacağız. Artık her şeyi. Son, son birkaç saat, yani birkaç saat de değil. Birazcık kaldı. Evet. Evet gençler. Ee, İstanbul yolculuğu burada bitiyor ve e, eve dönüyorum. Ee, kapalı bir hava. Hemen göstereyim size de.
Evet arkadaşlar, uçağa bindim. Ee, birazdan da zaten yola çıkacağız. Ee, bu sefer de uçağın e, sağ tarafındaydım. Sağ tarafındayım. Gelirken soldaydım. Şimdi sağ tarafında <coughs> tek farkla kanatta değilim şu anda. Ee, kanadın diğer tarafındayım. Yani önündeyim. Ee, üçüncü sırada. Ee, hava kapalı ama tabii uçağa yukarı doğru çıkınca açılır. Ama önemli olan eve dönüyorum. Ee, İstanbul macerası dört günlük bir, dört günde değil aslında üç günlük bir ee, zaman geçirdim. Artık eve dönüş zamanı. Evde değil, evim İz- İzmir'de de okula dönüş zamanı. Hadi bakalım, dönüyoruz.
Kaybolduğumda oldu benim, yola gelmedim. Tabii ki çok acı çektim, ben böyle değildim. Arada bir boşa döndüm, pervane gibi. Başım döndü, ben döndüm, kimse görmedi. Hadi yola devam be usta. Hadi yola devam be kaptan. Gökyüzüne fırça fırça boya sürerdim. Altına imzamı atıp eve dönerdim. Şeytana kurşun sıktım, yine Başım döndü, ben döndüm, kimse görmedi. Hadi yola devam be usta. Hadi yola devam be kaptan. Aramızda karlı dağlar var. Yine dümenin başına kaptan. Başımı üstümden çekin, gölge yapıyor. Bu vücudun güneşten çok ricası oluyor. Hadi bana eyvallah, ben artık gideyim. Arayan soran olursa selam söyleyin. Hadi yola devam be usta.
Hadi yola devam be kaptan. Aramızda koca dağlar var.
Evet gençler, e, Bingöl'e tekrardan geldim. Uçağım şu arkadaki. E, yolculukta pek fazla çekemedim çünkü e, kaptan sürekli uyardı. Telefonlarınızı ve işte elektronik cihazlarınızı kapalı tutun. Heh, iniş sırasında telefonu çalan var mıydı? Vardı. Bir öyle de bir e, durum. Şimdi buradan e, servise geçeceğim. Servisten de eve. Artık yani bu şekilde bitti. E, bunun ikinci, yok üçüncü günü de ben e, havaalanında kapatmıştım. Bunu da havaalanında kapatayım. Eğer videoyu Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi, özellikle kanalıma abone olmayı, arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Ne zaman geldin ruhum, görmedim seni. Uçaktan atlarken unuttum galiba, özledim. Uoho, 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 uoho.